Yürü Vedat abi, Vedat abi yürü. Yürü yürü.
Yaklaştırmayın fazla. Herküloğlu Kuzey. Yavuz. Sırasıyla aslanlar geliyor arkadaşlar. Siz aşağı doğru geçin.
Doğukan iyi tutabiliyor musun?
Onu iki kişi tutsunlar.
Sen onu... Onu tutamayabilir ya. 5. Doğukan ikiniz tutun ikiniz.
Doğan.
Beşir'le ikiniz tutun.
Herkül. Ama onu iyi tutun da. Hani bir tane daha almamışsınız.
Kim alacaktı?
Beşir.
Bırak bakayım abi. Bırak bakayım. Abi.
Gel.
Beşir sen bu. Beşir ısırıyor lan bu.
Yok yok bir şey yapmaz.
Halaz, halazı.
Beşir tutuyormuş bacağını. Kim talan?
He. Öyle mi?
Rüzgarı getir o zaman.
Rüzgarı ben getireyim. Siz oturun.
Herkül. Garip babaya bak be.
Doğukan oradan tutamaz. İpi bırakmasın. Oradan değil.
Şş, garibin gelişe bak la.
Bırakma abi ya.
Yo yo aman sıkı tutun.
Mesafeyi koru.
Beşir garibin öbür tarafına geçsene.
Efendim abi.
Hah. Maşallah maşallah. Sen nereye gittin öyle ayrıksı?
Beşir iyi tutuyorsun değil mi? Ne bileyim. Bak Serkan.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Serkan 3 deyince hepsini bırakacağız.
Tamam. Hadi. Bırakıyoruz Beşir.
Dur lan o da ıslak sanar sonra. <laughs> İcat çıkartma. Garibin şu an yaşayan bir tane yavrusu var arkadaşlar. Soruyordunuz. Garip baba nerede diye. Garip baba gençlere taş çıkarıyor. Bu Herkül'ün oğlu Kuzey. Bu da bizim meşhur Herkül. Maşallah.
Doğukan büyük ya.
Doğukan da maşallah 90 santim üzeri.
Oh, <laughs> maşallah. İşte.
Doğukan boyu kaç senin?
1.87 abi.
1.80. 1.90 oğlum büyüyünce. Yaş kaç?
İnşallah. 20 abi.
20 tamam. 22'de 1.90 oğlum. Yine Herkül senin yanında büyük duruyor.
Gene iyi duruyor değil mi?
Vallahi iyi duruyor. Sen ne yapıyorsun orada?
Rüzgar da geldi.
Ya Vedat abi hemen koşarsan. <laughs>
Bunlar da bizim damızlık kadromuz arkadaşlar. Şöyle bir araya toplansanız biraz.
Dur lan tutun.
Biraz yanaşın.
En iyisi de bende duruyorlar.
Yaklaş biraz. Şu tarafa geç oğlum.
Poyrazoğlu Rüzgar. Burada en yaşlı Garip.
Şuraya gel.
Diğerleri en fazla 2,5 yaşında. Dur bir o şeyini yapsın da.
Hani telefon aldık gidiyorlar mı?
Yavuz Vedat'ı götürdü arkadaşlar. Sen de şöyle yaklaş bizim olan.
Geleyim abi.
Tasmadan tutma yok. İple çek.
Abi tasmadan tutmayınca da gitmiyor ki.
Gelir o.
O gelir abi.
O gelir o zaman. Damızlık kadromuz.
Yanaştır ben şöyle çevirme.
Kuzey çok heyecanlı ama. Maşallah maşallah maşallah.
Sonunda getirdin abi.
Vedat abinin en kısa bir gezi yaptı.
Vedat gel sen bunu tut, kameraya tut kardeş.
Aldı gidiyor.
Senin Yavuz'la problemlerin var. Geç. Yavuz gel. Gel. Dur. Dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi emek. Bu aslanlara emek veriyoruz. Bunları üretiyoruz.
Buradan da bunu yanaştırmayın mı?
Hepsi genç kadro. Sadece bir tane garibi çıkardım. İhtiyar olarak. Daha var damızlık erkeklerimizden ama adam sayısı eksik olduğu için anca bu kadar unutabildik. Lan ne duruyor la? Rüzgara bak hele. Heykel gibi köpek la maşallah. O da Poyraz'ın oğlu. Annesi Araz'ın kızı. 90 santim bir damızlık köpeğimiz. Derman'ın da aynı yuva bir kardeşi olur. Bunlara yıllardır emek veriyor arkadaşlar. Irklarına göre, tiplerine göre üretim yapıyoruz. 4 tane kangal var. Bir tanesi de Anadolu çoban köpeği. Keşke Akbey'i de getirebilseydik. Arkadaş olsaydı.
Hüseyin bağlasın oraya.
Olmazsa. He?
Hüseyin bağlasın oraya.
Öyle olmaz.
He? Onu direğe bağla istersen Akbey'i al gel.
Dur ya.
Kopartır o.
He?
He?
Onu kopartır abi.
Yok kopartamaz ya.
Bir ayar çekeceğiz dur.
Şunu zorlatır.
Şunu
Yok kopartamaz.
İyi bağlı o zaman.
bunu kopartması zor ya. Bu sağlam değil.
Şu direğe bağla.
Tamam.
Bir de Akbey'i getir. Daha gelecek çok köpek var. Duman var, Talaz var, Argun var, Ilgaz var erkek olarak. Başka kim var Serkan?
Boğaç var. Boğacın oğulları var iki tane.
Boğaç, iki tane boğaç var. Zorba var.
Talaz var.
Zorba var.
Zorbanın oğlu var.
Yani bir bu kadar daha, bunun 3 katı daha içeride erkek köpeğimiz var arkadaşlar.
En iyisi budur değil mi abi?
He?
En iyisi de budur.
Gerçekten hepsi klasmanında çok iyi köpekler. Dur.
Şöyle dön, şöyle döndürün.
Yavuz.
Hah.
Yavuz gel.
Döndür Okan. Manken gibiler ha.
Hepsi manken gibi. Maşallah, maşallah.
Al var Okan, değişelim. Sen ver bana.
Yavaş olun ama bak. Bitti. Hızlı değişim yapın.
Sen bir bırak bana. Bırak.
Hızlı yap, hızlı yap. Ha çek.
Gel oğlum.
Kameralara karşı icat çıkarmayalım.
Gel.
Şu an köpeklerin hepsi birbirini teğeliyor. Gel babam. Ne oluyor?
Karaoğlan.
He?
Karaoğlan.
Onun Herkül gibi köpek yok ya. Çok farklı bir köpek. Bir de kuyruğu simit olaymış.
Yavrularından oluyor ya.
Kızı var la simit kuyruk mesela.
He.
Bu simit değil, arada simit değil. Yavru simit.
Çıkıyor.
Ama normalde bunun babası simit kuyruk.
Aynen.
Anası da simit kuyruk. Ama bu böyle çıktı. Maşallah, maşallah. Nasıl iyi çıkıyorlar mı öyle başka?
Güzel, çok güzel.
Öyle biz bir köpeğin peşinde koşmuyoruz kardeş. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Dün gece aklıma geldi. Şimdi internette şöyle bir şey var.
Ne geldi?
Adam bir tane köpek getiriyor. Reklamı yapıyor, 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 yapıyor.
He, bir tane köpeğin tepesi.
Ondan sonra köpeğe satıyor. Şimdi bakın biz köpek anlatırken diyoruz ki Herkül diyoruz. Ya biz bu köpeğin babasını da besledik, bunu da besliyoruz, dedesini de besliyoruz. Yani bizde bir soy merakı var. Yani tutup her gün bir damızlık köpek arayışta değiliz.
Al işte.
Çünkü aha mesela bunlar kardeş ikisi. Anneleri farklı sadece. Babadan ikisi kardeş. Yani biz o kadar çok köpek arayışta deriz, hiç de aramıyoruz. Çünkü kendi soyumuza ait olan köpeklere hizmet ediyoruz.
Az solistler en son gelir.
Evet. O da ayrı bir güzel bir köpek. Gerçekten.
Sahibi güzel adam. Sahibi güzel adam.
Evet.
Böyle bir ekran resmi var. Duracaksın. Çek çek.
Herkül bildi ha.
Ha?
Herkül bunu görünce şey.
Yanaş bakayım Hüseyin biraz.
He?
Yanaş bakayım.
Biliyorsun. Yok onlar yanaştırma.
<laughs> Birbirini biliyor bak, burada bir şey
Biliyorlar hemen arkandalar değil mi?
Ha? Aman iyi tut ha. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Biz bu köpeklerin soyuna yıllardır emek veriyoruz. Yani her gün bir köpek getirip internette reklam yapmıyoruz. Meraklısı da değiliz. Önemli olan doğru bildiğimiz köpeklerin doğru şekilde üretebilmek. Yani benim hedefim bu. Başka bir gayemiz yok. Burada birçok köpeğin dedesini besledik. Atasını besledik. Şimdi oğullarını, torunlarını besliyoruz. Bu da benim için bir gurur kaynağı oluyor. Daha çıkarmak istediğim çok köpek var ama tabi tutacak insan yok. Bu da spontane gelişti. Bu kadar arkadaşı bir arada görünce şöyle de bir resim al bizi.
Dayanamadım dedi. <laughs>
Ondan sonra ek kapak resmi yaparız.
Dur. Herkül'ün önünü kapatma. Kenara gel abi.
He?
Kenara gel. Herkül'ü kapatma.
Evet. Sol üst köşede bastığın zaman resim çekiyor.
Tam karşıdan çeksen tam
Dur oğlum. Yanaş biraz.
Öyle desene ya. Tamam devam ettiririz onu.
Ah.
Dur lan.
Videonun devam etmesini de birleştirmek zoruma gidiyor. Çok uzun sürüyor. Nerede kalmıştık?
Kadroda.
He?
Kadroda.
Kadromuz bunlar arkadaşlar. Birkaç gündür
Onlar öyle yapma.
de hayvan videosu atıyorduk. Bu arada köpek videosu atalım dedik.
Metin abi buraya gel. Fotoğraf al abi.
Ha Akif abi. Bunun ikisi birbirini biliyor.
Aynen. Bak o da geldi.
Çok güzel bir resim çekmen lazım.
Biraz geriden çekebilirsin.
Çok güzel bir kapak fotoğrafı.
Evet. Hepsini al. Eğer Yavuz benim bu tarafa doğru gelirse evet.
He yakala.
Aynen. Hepsine maşallah. Takdir sizin dostlar. Yani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Beğendiklerini yoruma yazsınlar abi.
He?
Beğendikleri köpekleri yoruma yazsınlar.
Evet, Hüseyin'e döndür kamerayı.
Baba hep oğlu.
Beğendikleri köpekleri yoruma yazsınlar abi.
Hangisini daha çok beğendin?
Aynen abi. Bu önemli.
Evet.
Hadi herkes beğendiği köpeğe söylesin. Tarafınızı seçin.
Evet Hüseyin.
Ben tuttuğum köpeği beğenirim.
<laughs>
<laughs> O, ben ama ben iki kişiyim. Sıkıntı yok. Benim oyum sağlam.
Beşir sen hangisini beğeniyorsun Beşir?
Ona.
Ha Beşir'in önemli abi.
He?
Bunu mu?
Buna.
Herkül'ü. Herkül'ü seçtim.
Anam o karıştı. Dur.
Herkül abi.
Dur. Oylar dur çarpışacak.
Değişmez yani.
Dur dur.
Dur. Olay, biz 2-2 olacak. Sıkıntı yok.
Hadi.
Belki 3'te olabiliriz biz.
Nasıl 2-2?
Sen kime güveniyorsun oğlum?
Büyük şey. Büyük sponsorum var.
Tamam hadi.
Ama Herkül dedi o.
Yok.
<laughs>
Abi
İlk bu dedi.
Yok.
şimdi yan yana çıkınca, yan yana çıkmadan Akbey de yan yana çıkınca Herkül değişir abi.
Değişti.
Sen Beşir kimi diyorsun?
Sattı ya. Ben Herkül'le.
Herkül dedi o da.
Herkül sen?
Herkül abi yan yana çıkınca Herkül yani.
Herkül, iki Herkül sen?
Ben Rüzgar diyorum abi.
Ha?
He?
O
Serkan
Rüzgar diyor.
değişti, o döndü.
abi güvenliği verdin. Hadi.
Sen?
<laughs>
Serkan kancık getirirse Herkül'e zaten çekmiyor.
Tamam o iş bitti.
Bakalım patron ne diyor?
O da gel tabii ki herkes diyecek.
O Herkül der.
Onu vazgeçilmez Herkül ya.
Ya şimdi şöyle. Şöyle baktığın zaman hepsine ayrı bir emek vermişsin.
Abi çek çek bak Rüzgar'ı çek bir şu.
Rüzgar dolandı lan.
Onu bacak falan gitti abi.
He dolandı.
O dolandı, onu çözmek lazım. Şunu tutsana, ben rüzgar çözeyim.
Arap atı gibi abi.
He?
Hiç şunu şey yapsana bak.
Sen çek onu.
Bak şeyi bağlayın, garibi bağlayın.
Arap atı gibi ya.
He?
Garibi bağlayın.
Dur.
Al bir elini al abi sen onu.
Hangi birini elime alacağım? O da kamerada.
Tamam Yavuz dursun.
Şimdi bunların hepsine emek verdiğim için hani baba evlatlarını ayıramaz. Yani benim gözümde Rüzgar, Herkül, Kuzey üçü de aynı. Çünkü bu üç köpek benim kendi ürettiğim köpek.
Seçemiyorsun değil mi içinden?
Şimdi nasıl seçeyim canım?
Ayırt edemezsin evet.
Haksızlık olur. Şimdi babana sorsan hangisi daha çok seviyor?
<laughs> Seçemez abi. <laughs>
Seçemez. Şimdi Kuzey, Herkül, Rüzgar. Benim için üçü de eşdeğer. Ha şu üçünden birini seç dersen Akbey mi, Garip mi, Yavuz mu?
He seç evet.
En çok sevdiğim burada Yavuz'u seviyor.
Evet.
Çünkü çok güzel bir damızlık. Yavruları çok güzel çıkıyor. Gel ben tutayım onu. Ama görsel olarak bırak. Tabii ki Akbey.
Tabii.
Kutup ayısı ya maşallah.
He? Yani şimdi benim bu zamana kadar gördüğüm en güzel beyaz köpek Akbey.
Hepsinin yeri ayrı yani.
Yani çok köpek gördüm ben hayatımda. Çok da köpek besledim. Yani bunun gibi beyaz, sallı, atletik bir köpek bulmak ya da beslemek çok zor. Yani çok özel köpeklerden bir tanesi.
Hüseyin'in de hoşuna gitti ama.
Hüseyin'in nasıl hoşuna gidiyor ama bir bak.
Hoş. Ama hoşuma gidiyor da.
Bir bak ama.
Ama abi niye hoşuma gitmesin?
Tabii Hüseyin şu an zevkten bayılacak.
<laughs>
Niye ben sevmeyeyim abi?
Ama tabii burada
Hüseyin köpeğe 20 milyara gene vermiyor biraz önce.
he?
Niye vereyim?
He?
20 milyara vermiyor.
Allah Allah.
Bana 5 lira verdi ya.
Vermiyor 20'ye.
He?
20 abi.
He?
20.
Doğukan'ı müşteriymiş gibi dedim. 15 olmaz falan dedim. <laughs> Hemen baktı 20.
O beni beklemiştir. <laughs> O göz işaretimi beklemiştir.
Yani gerçekten hepsi güzel köpek arkadaşlar. Daha çıkaramadıklarımız da var. Bir de dişi videosu çekeceğiz.
Herkül efsane ya.
Tek sıkıntı dişilerde şu, böyle tasmayı bilmedikleri için tam kendini sergileyemiyorlar.
Aynen.
Dişleri de böyle bir yere bağlayacağım güzel bir şekilde. Güzel bir video çekeceğim. Ama yani sal boy olarak Akbey, Herkül ve Rüzgar gerçekten çok özel köpekler.
Rüzgarı çekeli Vedat abi.
Şeylerine göre mesela abi.
Yani hem sal olarak he?
Irkına göre çok iyiler. Irkına göre diyecek ya.
Rüzgar.
Tabi ırkına göre çok iyiler.
Irkına göre çok iyiler.
Rüzgar.
Köpek de sal olacak. Boy olacak, sal olacak.
Ama Akif abi biliyorlar abi.
He?
Biliyorlar.
Mesela burada Kuzey'in tek eksikliği, şöyle Kuzey'e biraz hareket etsene. Yani çok orijinal kurda benzeyen, gerçekten orijinal diyebileceğim kurdun birebir aynısı.
Hey.
Sadece biraz saldan kısa. O da annesi biraz ufak olduğu için. Ama benim için çok kıymetli. Anne soy ağacı çok derin, benim yıllarca emek verdiğim köpeklerin soy ağacı.
Onun
Özellikle satın aldığım, yavruyken verip tekrardan satın aldığım köpeğim. Yani 2000 liraya verdiysem 10 katı para verip tekrardan almış olduğum bir köpek. Yani burada en pahalıya gelen şu an köpek şey oluyor, Kuzey oluyor. Kendim 20 bin liraya aldım o köpeği tekrardan. Yavruyken 2,5'a mı 2250'ye mi vermişiz? Biz 20 bin liraya tekrardan aldığım bu köpek. 4 sene önce mi 5 sene mi önce mi ben Rüzgar'ın babasını 30 bin liraya aldıydım Rüzgar'ın babasını. 4 sene önce.
o zaman o paraya ne arabalar alınıyordu değil mi?
Poyraz'ı. He?
O zaman o paraya dur oğlum.
Lan o paraya ne anlıyordu o zaman? Ben Passat vardı 80'e sattık.
Evet.
Yani yarım Passat parasına verdi. 2013 model miydi la Passat benim?
2013.
He, 2013 şu an kaç lira o Passat?
Hey.
He?
Çok.
550 falan.
Yok hadi 400'de. Yani bu zamanı 200 bin lira parasını verdim o köpeğin babasına. Yani böyle köpekler aldık, böyle köpek ürettik. Yani bu anlatmak istediğimi de anlamış olursunuz. O zaman ben Herkül'ün dedesine 7 sene önce 20 bin lira falan para verdik. Yani Herkül'ün dedesine. Düşün yani. O zamanları. Şimdi 20 bin lira falan bir kıymeti yok yani o zamana baktığın zaman. İşte hem maddi hem manevi bu köpekleri bu zamana kadar getirebilmek için çok büyük emekler harcadım ben özellikle. Belki Türkiye'de benim kadar soya meraklı para harcayacak adam bir tane yok. Bir tane yok. Konuşamaz kimse. Millet oradan buradan getireyim, üreteyim, onun peşindeler. Yani yok köyden buldu, kentten buldu, yok. Bunların her birine ben hem emek verdim hem çok para verdim, atalarını aldım ve ürettim. Yani bir köpeği satın almak önemli değil. Bir köpeği satın aldıysan onu en iyi şekilde üretebilmek. Şimdi Rüzgar Poyraz'ın aynısı. Tip, fizik her şeyden aynı.
Yani daha 2,5 yaşında, bir yıl sonra babasıyla birebir aynı olacak bir köpek. Niye o köpeğe para verdik? İyi köpekti. Soyu iyiydi, ırkı iyiydi, damızlık verimi iyiydi. Niye Herkül'ün biz dedesini zamanında aldık? Irkının en iyi köpeklerinden bir tanesi o zaman Panterler'de. Avrupa şampiyonu Camako'nun aynı yuva bir kardeşiydi Herkül. Ondan sonra Herkül'ü aldım ben bunu. Bunun dedesinin kardeşi de vardı mesela. Ben bir soy aldığım zaman bir kardeşi varsa onu da alıyorum.
Bak onlar çok yanaştı, onlar girer eline abi.
Onu sonra Fransa'ya verdiydim. O da güzel bir köpeğiydi. Demek istediklerim bunlar arkadaşlar.
Kapanış yapıyorlar.
Evet, kapanışı yapalım. Çok da uzun olmasın, insanlar sıkılıyor.
Ama Akif abi alışmışlar.
He?
Harbi diyorum alışmışlar.
Bak mesela Herkül'le şimdi hedefimiz işte Akbey'i alıştırıyoruz. Arazide gezdiriyoruz. Kışın araziye gideceğiz. Domuz, kurt peşinde koşturacağız.
Geleyim mi senin yanına?
Gel abi. Bunlar birbirini biliyor.
Biliyor değil mi?
Bir de drone alacağız. Hayır getirme. Şimdi kalabalıkta birbirine hırlamasınlar.
Getir. Aynen hırlarsa ama şunu söyleyeyim, o havlayıp bu da havlıyor.
Gerek yok, gerek yok.
Evet, alışmışlar.
Öyle mi?
Bak abi sen dikkat etmedin mi?
Yok, ben konuşuyordum kameraya karşı.
Aynen doğru abi, sen oradaydın.
Ben hangi birini yapayım?
Arka çıkıyorlar birbirlerine.
Takip etmen lazım abi.
Mesela getir bana yavaş yavaş.
Şöyle garibi biraz bu tarafa çeksen.
Bak oradan iki tane iti karşısına getirsinler.
Beşir'cim sen şu tarafa geç. He.
Harbiden şeyi.
Sen şimdi bak.
Yok bir şey demiyor. Bak ona kuyruk sallıyor.
Biliyor.
Yok bir şey demiyor.
Bak ikisi de birbirine hareketleri kuyruk sallıyor. Bak onlar karşısına getir.
Şunu getir şimdi. Yaklaştır. Yaklaş.
Pek yanaştırma yine de. Kırsın. Bak görüyor musun?
Bak ona şey yapıyor.
Görüyor musun?
Zorlatıyor.
He. Bellemişler.
Alışmışlar. Bilmişler birbirine.
İşte bir iki operasyon daha istiyor. Bir de aksiyon lazım bu ikisine.
Aynen.
Yani ikiye bunlar gidip birini yakalamalar lazım.
Evet.
O zaman daha iyi olacaklar. Sen otur orada beni dinle. Aferin.
Çok iyi bir seyirciymiş yalnız.
He?
Çok iyi seyirci.
Aynen öyle.
Seyirciliği iyiymiş.
Seyirciliği iyi. Yavuz bu sene daha gidince şey yaptı, olgunlaştı.
Olgunlaştı ha.
He, hırsını aldı orada.
Uslandı. He.
Hırsını aldı.
Yoksa durmaz elinde.
Bak.
Yo, atla. <laughs> Atla lan.
Biliyor ya itler.
Kıskandı.
Bunlar birbirini biliyor yalnız.
Kıskandın mı lan? He? Herkül kıskandı geldi. Oldu arkadaşlar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hey.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kreşe mi oldu bir laf?
Beğeni atmayı.
Kreşe mi oldu? Ne diyorlar?
Klişe.
He?
Yorumlara bekliyor yalnız.
Klişe.
Klişe mi? Herkes öyle diyor ya, biz de öyle diyelim diye.
Aynen abi.
Herkes beğendiği köpeği seçsin ama unutmasın.
Abi ben dedim onu.
Evet, herkes beğendiği köpeğe yorum
Yazsın abi. Evet.
Yorumlarında bekliyor.
atsın.
Yorumlara yazsın.
Evet. Kuzey, Garip, Herkül, Kuzey, Akbey, Yavuz.
Kuzey, Herkül, Yavuz.
Hangisini en çok beğendiyseniz.
Rüzgarı dediniz mi?
Rüzgar.
Rüzgarı demediniz bak.
Ha, Rüzgar.
Rüzgar.
Ne diyelim ona?
Şöyle tek tek gösterelim.
Evet. Zoom yap.
Bak en sona kaldı ya, herkes onu diyecek. Bak görün.
Rüzgar abi.
He?
Herkes benden tarafı tutar görürsünüz.
Bence Herkül.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani o
Ben söyleyeyim mi?
Garip.
Herkülle rüzgar yarışı.
Garibi seven çok.
<laughs> Olabilir.
Herkes garip diyecek. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.